İsmim Murat Karacalar, Yazlıca Ortaokulu'nda üç yıldır çalışıyorum. Ee, Hayrat İnsani Yardım Vakfı'na e, mail adresiyle, mail yoluyla ulaştık. E, çocuklarımıza bu kış gününde yardım etmeleri için e, mail attık. Onlar da bize sağ olsunlar e, çabucak döndüler, hızlı bir şekilde bu kış gününde dört yüz beş yüz parça ürünle e, çocuklarımıza yardımda bulundular. Şu anda çocuklarımızı giydirdik. Bu kış gününde e, onların bir nebze içini ısıtmaya çalıştık. Isıttığımıza da inanıyoruz.
Sağ olsunlar onlar e, bizden daha fazla düşündüler bizleri. Bir hafta içinde e, bayağı bir parça ürün toplandı. Bizim öğrencilerimize getirildi. Onlar ellerinden geldiklerini yaptılar. Allah razı olsun. E, biz de elimizden gelenleri yaptık. E, çok sağ olun.
Hocalarım sağ olsunlar Yazlıca İlköğretim Okulu, Akçakale Yazlıca İlköğretim Okulu'ndan bize e, sosyal medya aracıyla e, ulaştılar genel merkezimize. E, yaklaşık bir yarım gün içerisinde genel merkezimiz kendilerine dönüt e, sağladı. Bu dönüt sağladıktan sonra da bir hafta içerisinde e, dört yüz, e, ortalama dört yüz çocuğumuzu e, gerek giyim, ayakka-, ayakkabı, eşofman takımı olsun, e, üst olsun hepsini elhamdülillah çok şükür e, giydirdik. E, hocalarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. E, buradaki öğrencilerin hani eksikliklerini görüp ondan sonra bize de bildir, bildirmelerinden dolayı. Hayrat İnsani Yardım Derneği e, gerek Türkiye'de e, gerek dünyada birçok alanda çalışmalar yürütmektedir. E, çalışmalara da devam etmekteyiz. Urfa'da bugün e, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin Yazlıca köyünde çocukları e, elimizden geldiği kadar mutlu etmeye çalıştık. Teşekkürler.